İstediğini alıyor. İsteyen televizyon alıyor ama Mersin televizyondan da çıkar. Ya onda çıkar.
Hümeyra Topal, Antalya'da ikamet ediyor. S M A hastası. Okulumuzda da e, Hümeyra için bir e, yardım kampanyasının duyurusu yapılıyor. Öğrencimiz e, Gökçe e, bu yardıma kayıtsız kalmıyor. E, kendi bisiklet almak için biriktirdiği kumbarasındaki parayı Hümeyra için e, bağışlıyor. E, bunu e, öğrenen hayırseverimiz e, öğrencimize bir bisikletini e, hediye ediyor. E, buradan şu sonucu çıkarıyoruz. İyilik yapan iyilik bulur. E, Hümeyra bunu en, e, Hümeyra için bağışta bulunan Gökçe buna en güzel örnek. E, ben öğrencimize bu du- duyarlı davranışından dolayı teşekkür ediyorum.
Hayır. Biz annesiyle iletişim kurduk. Ondan öğrendim ben. Ondan sonradan belli ettim.
Bisikleti kim hediye edecek kızımıza?
Bisiklet parasını getirdiğini kendisi söylemedi. Sadece annesiyle iletişim kurduğumda ben öğrendim. Ama gerçekten çok duygulandım. Çok yüce bir duygu. Hayallerinden vazgeçip Hümeyra'yı ertelememesi çok güzel bir duyguydu. Ee, ve o kadar güzel bir çocuk ki kendi bisiklet param demedi. Belki onu kabul etmeyiz diye. Sadece getirdi bana. Annem bunu gönderdi. Zarfın içine koymak istiyoruz dedi.
Benim adım Gökçe Kaya. Ee, öğretmenim Hümeyra Nef- Nefes Al kampanyası ile ilgili bilgiler verdi. Ben eve gidince annem annemgile söylemeden önce kendi kumbaramdan vermek için düşündüm. Kendi kumbaramdan verdim, bisiklet paramdan. Ee, öğretmenim bize Hümeyra Nefes Al kampanyasını anlattı. Ve ben çok üzüldüm. Ee, kumbaramdaki parayı getirmek istedim. Ve annemgile söylemeden önce getirmeyi düşündüm. Annemgilden izin aldım ve getirdim.
Bir tanedir ben.
Ben kendi bisikletimi sonra alabilirdim ama yarın belki yaşayamazdı. Benim kardeşimin yerinde olabilirdi. Bisiklet aldıkları için teşekkür ederim. Ve herkes iyilik yapmalı.
Kızım öğle arasıydı, eee, okuldan geldiğinde öğretmenin anlatmış. Zaten grubumuz da vardı. Gruptan yazmıştı öğretmenimiz bağış yapmak isteyenlere zarf göndereceğim diye. Ben yazmamıştım. Eee, kızım geldi, eee, dedi ki anne ben para yardım etmemiz gerekiyor dedim. Kızım dedim ben de bu sıralar durumumuz müsait değil. Belki başka zaman. O zaman dedi ki ben kumbaramdaki parayı götüreceğim. Kızım sen onunla bisiklet alacaksın dedim. Eee, olur mu öyle şey? Bisikleti de ben sonra da alabilirim ama Hümeyra'nın sonrası yok dedi. Eee, biz babasıyla birlikte donduk. <laughs> Yani üstüne söyleyecek söz bulamadık tabii ki. Kendi paran, sen bilirsin. Gidiyorsun ama dedim ben zarfı istemiyorum. Öğretmenine bana ne anlattıysan aynısını anlatacaksın dedim. Tamam dedi, gelmiş, öğretmenine anlatmış. Öğretmeni de kabul etmiş sağ olsun. Öğretmenimiz çok iyi. Öğretmenimiz, e, olmasa belki biz bunu yaşayamazdık şu anda. Çocuğu öyle bir işlemiş, yüreğini öyle bir kazımış ki çok üzülmüş.
Bir daha. Üç defa söyle, bir dakika.
Çok yaşa! Ya ya ya! Şa şa şa! Gökçe Gökçe çok yaşa!